Arkadaşlar merhaba. Kısa bir video olacak bu. Burada size hücrenin keşfiyle ilgili birkaç e, bilgi paylaşacağım. Önemli olduğunu düşünüyorum. Yani boş kalmasın. Belki de bilim tarihi açısından karşımıza çıkabilir. E, biyolojide zaten çok fazla bu tür sorular yok. Bunu kim yapmış, bunu anlamak gerekiyor. Hücrenin keşfini yapan kişi tabii ki Robert Hooke. Bu keşfetmiş hücreyi. Bu işte nasıl oluyor tabii ki? Kendiliğinden olmuyor. Bu o, bin altı yüz elli bin yedi yüz yılları arasında gerçekleşen bir olay. Ee, tabii ki mikroskobun önce keşfedilmesi gerekiyor hücrenin keşfinin gerçekleşebilmesi için. Bunu da nereye bağlıyoruz biz? Fizikteki optik bilimine bağlıyoruz. Optik bilimi geliştikten sonra mikroskoplar üretilebiliyor. Buradan bir sonuç çıkartabilirsiniz tabii ki. Hiçbir bilim yeknesak olarak, birbirinden bağımsız olarak alıp başına gidemez. Bilimler birbirinin teknolojilerini paylaşırlar, bilgilerini paylaşırlar ve dolayısıyla bütünleşik bir şekilde gelişebilirler. Yani biri diğerinden daha ileride olma şansı yok. Ee, tabii ki bir tanesi en önde olacaktır. Yani söylemek istediğim aralarında böyle derin makaslar olmaz. Belirli bir grup gelişirken arkasından diğerlerini de belli teknolojileri paylaşarak gideceği için gelişecektir. Mesela bugün günümüzde yapay zeka oldukça iyi gelişmiştir. Aldı başına gitti diyebilirsiniz ama yapay zeka tek başına gelişmiyor. Şimdi yapay zeka şu anda yapay zekanın uygulanmadığı yer yok. Her tarafta yapay zeka var artık. Bir tıp bilimine gittiğinizde mesela e, tamamıyla nedir? Analizler bilgisayarlarla yapılıyor. Yani neredeyse doktorun önüne e, referans değerlerinden elde edilmiş bir rapor çıkıyor. Doktor o referans değerlerini kullanarak hastanın durumunu anlamaya çalışıyor. Tabii ki bu iş basittir demek istemiyorum. Doktorluk mesleği sonunda bir karar alma mes- mesleğidir. Bir kişinin hayatıyla ilgili karar alma işidir. Yanlış bir karar alma bir kişinin yaşamını mal olabilir. Zaten niçin bu kadar emek harcıyoruz biz? Bilgi öğreniyoruz, bilim öğreniyoruz. Hayatımızı daha mutlu kılmak için. Bu nedenle e, her ne olursa olsun doktorluk mesleği bu açıdan kıymetli bir meslek. Ben öyle değerlendiriyorum. Ama burada benim size vermek istediğim mesaj, bilimlerin bağımsız olmadığı birbirleriyle, birbirler, birbirlerinden bağımsız olmayan bilimler arasında sürekli bilgi akışı var. Olması da gerekiyor. Birinin gelişmesi diğerlerinin de gelişmesini tetikliyor. Bunu bir bütünleşik olarak bakabilirsiniz. Olayı bu pencereden baktığımız zaman Mikroskopların gelişmesi de neye bağlıdır? Optik biliminin gelişmesine bağlıdır. Ve Robert Hooke bu mercek sistemleri gelişince bir mikroskop yapıyor. Ve yapmış olduğu mikroskop tabii ki bir büyüteç gibi düşünün bunu. Ee, bir mikroskop yapıyor ama mikroskoptan önce büyüteçlerin olduğunu unutmayın. Ben tabii ki o tarihi sizlere böyle derin bir kaynaşık bir anlayışla anlatmıyorum ama bir kere optik, optikten sonra ne çıkması gerekiyordu? Büyüteçler çıkıyor. O kişilerin gözüne taktığı tek tek var eski filmlerde, onlar çıkıyor. Sonra mikroskoba gelmemiz lazım. Çünkü mikroskop dediğimiz şey birden fazla mercek sistem, merceğin kullandığı bir e, durumu arz ediyor. Yani bir mercek sistemidir mikroskop bir başka deyişle. Şimdi ne yapmış Robert Hooke? Bu mikroskopunu geliştikten sonra bu meşe ağacı mantarı dediğimiz bir mantar var. Aslında bu şişe mantarıdır. Yani şunu sorabilirsiniz ya arkadaş, neden gitmiş meşe ağacını kesmiş diye düşünüyor. Aslında meşe ağacını kesmiyor bence. Masasında bir şişe var arkadaşım ve bu şişenin ağzında bir tane mantar var. Bu mantardan enine bir kesit alıyor. Ama biz onu tanımlarken ne diyoruz? Meşe ağacı mantarı. Doğru, şişe mantarları da aslında meşe ağacından üretiliyor. Şimdi belki teknik olarak, sentetik olarak yapılıyordur ama orijinali, doğası bir mantar meşesi var. Bu mantar meşesinin gövdesinden geliştiriyor. Her neyse bu şişenin ağzından bir kesit alıyor arkadaş Robert Hooke. Aldığı kesiti şöyle mikro, geliştirdiği mikroskobunun altını koyuyor. Aa diyor, bunlar ne böyle diyor. Bunlar diyor odacık, boşluklara diyor ki odacık. Latince'de odacık demek selula demek. Ama biz bugün İngilizce'de hücreye ne diyoruz? Cell diyoruz. Aslında ne demiş? Buradaki kastettiği şeyleri burada odacık olarak tanımlamış Robert Hooke ama vermiş olduğu ismi cell, bugün cell'in karşılığı nedir? Türkçe karşılığı hücredir. Dolayısıyla Robert Hooke ilk kullanmış olduğu kavramı biz hala ne yapıyoruz? Kullanmaya devam ediyoruz. Bugünkü anlamıyla hücre kavramını terim diyelim belki de bakın. İlk kullanan kişi kimdir? Ee, Robert Hooke'tur. Yani bu terimi tabii ki buradaki boşluklardan geliştirmiş. Sonraki aşamalarda tabii onun içerisini biz doldurmuşuz. Sonraki dönemlerde bu Robert Hooke bunu geliştirdikten sonraki dönemlerde yine tabii ki bu olay bin altı yüz elli bin yedi yüz yılları arasında oluyor. Anthony van Leeuwenhoek, o da bir e, Mercekli bir mikroskop geliştiriyor. Bu sefer o işi birazcık daha ilerletiyor. Tek hücreli canlıları inceliyor. Tabii ki dönemine gittiğiniz zaman bu olaylar gerçekten büyük keşifler. Yani bir bakıyorsunuz canlı denilen şey demek ki sıradan bir şey değil. Organize olmuş hücrelerini görüyorsunuz. O zaman hayata bakış açınız muhtemelen değişiyor. Canlı ve cansız şeylerin farklılıklarını ne yapabiliyorsunuz temelde anlamaya çalışabiliyoruz. Şimdi bakın ne yapmış? Robert Hooke bunu görmüş bakın. Halen daha var mı aslında ilk gördüğü şey? Yani bin yedi yüz ve bin altı yüz elli bin yedi yüz yıllar arasında gördüğü şey bu. İşte buradaki boşluklara ne demiş bu arkadaş? Selula demiş ve biz bunu halen daha ne olarak kullanıyoruz? Hücre. Tabii Robert Hooke'un kastettiği şey odacı tanımlamaya çalışmış. Selula kavramında bunu ifade etmeye çalışmış. Ama biz bunu bugün için hücre olarak kullanıyoruz. Peki Antonie van Leeuwenhoek ne yapmış? Bakın buradaki hücreleri görmüş ve çizmiş sevgili arkadaşlar. Bunları neyi paylaşıyorum size? Bu çok önemli bir gelişmedir mesela biyoloji biliminde. Bunların her biri tek hücrelidir. Tabii tek hücrelerin keşifleri büyük bir devrimdir yani. Temiz su, kirli su kavramı ortaya çıktı böylelikle. Bakın ne yapmış? Tek tek hepsini gördüklerinin resimlerini çizmiş. Gördüklerinin şekillerini bu şekilde aktarmış ve bunları tek tek burada çizmiştir. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda yine yavaş yavaş nereye doğru gidiyoruz artık? Canlılardaki çeşitlilik konusu var. Onu inceleyeceğiz. O da, onlar da bu şekilde tabii ki hızlı ve özet olacak. Yani sizin bilmeniz gereken kadarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.